Biliyorsunuz kültür merkezinin olduğu yer Ünye Belediyesi tarafından Milli Emlak Genel Müdürlüğü'ne, oradan da Kültür ve Turizm Bakanlığı'na kültür merkezi yapılmak üzere devredilmişti. Tabii yapılan bu devrediliş sürecinin sonrasında biz de istedik ki Ünye Belediye'mizin böyle bir arsası, parseli Ünye'ye hizmet edecek bir işe devredildiği gibi acaba burada Milli Emlak'a devrettiğimizin karşılığında, yani her iki tarafta da metrekaresi bugünün şartları içerisinde birim fiyatı ne edercesine. Yani diyelim ki bizim verdiğimizin metrekaresi 10 liraysa öbür taraftaki aldığımız 1 liraysa diyelim ki o sadece onda birlik kısmını devrediyoruz. Onun da özellikle bilinmesini istiyorum. Yani bizim oradaki kıymetli parselimizin tamamı aldığımızın karşılığında değil, sadece aldığımızın ederi karşılığındaki miktarı devrettiğimizin de özellikle bilinmesini istiyorum ve onun için vurguluyorum burayı. Aşağı yukarı arkadaşlar yaklaşık 48 bin metrekare yeri belli lokasyonlarda. Buranın içerisinde Killik var, Denizbükü var, liseler var, Atatürk Mahallesi var, Yüceler var, eski Kızılcakese mahallelerimiz var. Bu mahallelerimizde Ünye Belediye'mize gelecekte fayda sağlayacak bu alanları parsellerin ve Ünye Saray Hamamı'nın da özellikle bu süreçte Ünye Belediye'mize mülkiyetlerinin de kazandırıldığını bilmenizi istiyorum. Bu konuda girişimlere başladığımızda Mahmut Özer Bakanımızı ziyaret ettiğimde Çevre Şehircilik Bakanımızı sağ olsunlar aradılar. Bu takasın yürümesi noktasında bizlere ciddi destek verdiler. Kendilerine buradan hemşerilerim adına da şükranlarımı arz ediyorum. Allah razı olsun kendilerinden. Böyle yaptığımızda arkadaşlar yarın bu parseller şehrimizde ihtiyaçların karşılanması noktasında olsun. Belediyemizin gene herhangi bir durumda ihtiyacına cevap vermesi noktasında olsun ciddi anlamda elini alacak ve yükünü kolaylaştıracak bir faaliyet ve çalışma olduğundan dolayı Ünye'miz açısından, Ünye Belediye'miz açısından yapılan önemli bir çalışma olduğunu da sizinle paylaşmak istiyorum.
Belediye başkanımızla birlikte geçen hafta bir Ankara ziyaretimiz oldu. Ziyaretimiz sonrasında şunu gördük ki birlik ve beraberliğin, birlikte hareket etmenin çok verimli bir ortam yarattığını, sonuçlarının çok pozitif geliştiğini hep beraber yaşadık. Şimdi bunun bir tane örneği, işte yıllardır hayalini kurduğumuz, hep bahsediyoruz, Ünye Akkuş Niksar yolu daha 10 gün önce 10. kilometreden basına demeç verirken dün 14. kilometrede çok yoğun bir çalışma yapıyorlardı.
İhale şartnamesinde özel bir izin olmadığı müddetçe Kasım ayından sonra Şubat ayına kadar çalışma sahada yapılamıyor. Şimdi bununla ilgili bir özel izin alma çalışması içerisindeyiz ve kışın da çalışmaya devam etmek istiyoruz. Bu çalışma da gerçekleştiğinde yılbaşına kadar tek kiraza çok rahat dayanacaklarını ifade etti arkadaşlar. Bunun beraberinde dün yine bizim kültür merkezimizin çatısının artık yerleştirilmesi tamamlanmak üzere. Çatısı da kapanıyor. Yılbaşında teslim edeceklerini tekrar ettiler. Şükür olsun kültür merkezini konuşuyorduk. Artık inşallah kapatıyoruz. İşte Ünye Akkuşlu yolumuz keza aynı şekilde. Organize sanayide inşallah Ünye'nin son 50 yıllık hayalleri son burada 3-4 yılı içerisinde tamamen yeni hayaller kuralım şimdiden. Bu hayaller, 50 yıllık hayallerimiz bu dönemde inşallah bitecek diyor. Hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum.